Tutuşan yıldızlarla dalarcasına gözlerinin pınarlarına yaşama bağlanmışım dalga dalga. Gözlerinin çakır mavi gökyüzünde. Gül ekmişim bedenine demet demet, derleyip demetlediğin kır çiçekleriyle göndermiş bir tutam gözyaşı armağan. Yenileceğimi bile bile direnmişim sokak sokak, toplanamayacak cam kırıklarıyız şimdi. Yeni çıkmışız bizi saran kavgalardan. Her tarafımız Orta Doğu, bin parçaya bölmüşler bizi. Bilirsin ben satırları kuşandırırım senin her bir halinden. Ne bir ruj lekesi ne de bir makyaj maskesi, en doğal halinden. Şiirlerin yüzüne benzeyen, ruhunun özünü betimleyen, öylece isterim seni en dupduru içtenliğinden. Ellerim diyorum, geçim derdinde olan ellerim. Sanki sabahçı kahvesi gibi tıklım tıklım, bulaşmış yoksulluğun teri parmaklarıma. Nasır tutmuş yokluğuna tutulmaktan canım. Kurşun gibi ağır bir hava, öldürücü bir sessizlik. Köroğlu dağları patlar can sıkıntısından. Sarp kayalıkları geçit vermez amansız. Bir bahar türküsünün çiğdemli naif sesi dünyaya neden sığmadı besbelli. Nemlenmiş göz uçları sevdanın ansızın. Dayanmış ateşli yüreğin bir ucu dağlara. Toros dağlarının bıraktığı sular efkarının rotası. Karla karışık hüzünlü bir yağmur dökülür saçlarına. Tarifsiz bir sızı. Dicle Fırat ırmağının kıvrım kolları ve suları canım. Arsız girdap sancılar deprem dalgalarını. Tepeden tırnağa kuşatmış sevdayı. Kalp ve akıl süzgeci arasındaki duygularını askıda bırakmış sevda. Acabayla çıkmıştı kapıdan. Gri, simsiyah kuşkuları kuşanmıştı. Bir özlem akşamı. Kapkara ölümcül, bambaşka bir boyuta taşınan gözü kara bir sevdalı kararlılığı. Bozkırların çakıl dikenline rağmen salkım saçak koşuyor sevda. Çünkü emekle, acıyla düşe kalka koşulan ve gidilen yoldu bu yarine ulaşmak için.
Sevda sevdiğine kırılmış, sözlerinden almış yarini, kırılgan cümlelere bağlanmış ay yüzü, dilinde dönüşemeyen, özneyi tamlayan tümleçler, dönüşürken akıl süzgecinden, kendiliğinden oluşmadı bazı şeyler. Eleştirirken sitemli sözlerini, çözümlemeye çalıştıkça sevdiğini, ama içi hep bir çocuksu, hafif al mavimsi ay gibi. Bir volkandan kopmuş kıpkırmızı bir ateş. Bıraktığı her şey yerli yerindeyken, hiç düşünmeden barikatlar kurarken sevda, kendinden tavizler vermezken hiçbir yerde kendi doğrularını anlatacağım diye yanılgılar var yorumlarının içinde canına yandığım. Aşk bazen yeni vizyona giren bir filmin tanıtımı gibidir. Zamanla da bitermiş billur bakışlı dost sandığı aşklar bile. Masmavi gökyüzüne toprak kokulu bir yığma ve umut ışığı. Bakışları nazından geçilmez sevdanın canım. Günün repliklerinde ruhunda sözleri özdeşleşen, elleri durmadan bir şeyleri konuşurdu. Benim canım yokluğundan kavrulurdu. Yüzündeki mimikleri saçlarına savrulurdu. Dokunuşlarına susar, sesim kısılır, dilim tutulurdu. Ama sevdası sevdiğinin yüreğinde. Bakışları kurşundu. Her bir ahta dolunaya tutulurdu. Nice gece sabaha eriyip giderken acıların esintilerini taşıdı güne yüreği. En yangın türküleri yollarda içti. Kapanır göz kapakları, zamana isyan ederek. Zalimce kirlenen bu dünyada boğulur acıdan gülümseyen dudakları. Dört mevsimi yaşamak gibi bir şey. Ne basit bir aşk isterdi, ne de sevgiyi oynaklaştıran sıradan herhangi birisiydi. Ama güzelliğin endamı dilden dile konuşulurdu. Benim başımda döner zonklayan ağrısı. Yokluğu yüreğimde alevlerle tam gece yarısı tutuşurdu.
Asılı kalmış aydınlıklar adına, zemheri karanlıklar inadına, ötüyor yine o mavi kuş yüreğimde. Olsaydım senin yüreğinde, yazan ellerimin mürekkebi, göğsünde gece saçlı kızın ağıtı, duvara asılı asi ruhlu resmin içinde, kaybettiğim on baharın vedası, gözünün feri gibi tıpkı hasret yarası. Haydi kalk ayağa, nehirler gibi akacağız seninle güneşe.
Bizim ele bahar geldi, meler kuzular kuzular, dağlar çiğdem çiçek açmış, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar. Dağlar çiğdem çiçek açmış, kokar yazılar yazılar, kokar yazılar yazılar. Şahin çileye bürünür, gurbet ellerde sürünür. Gülermiş gibi görünür, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar. Gülermiş gibi görünür, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar. Gülermiş gibi görünür, yürekten ağlar bazılar, yürekten ağlar bazılar. Ayrı kaldık nicesinden, yürek sızılar sızılar, yürek sızılar sızılar. Oh.